Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle tavşanın bacaklarını, kollarını ve vücudunu öreceğiz. İlk önce kolla başlayalım. Sihirli halka ile başlıyorum. altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu arada kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Çünkü siz destek oldukça bu videoların devamı gelir. Yoksa benim de çekmemin bir anlamı olmayacak. O yüzden bana destek olmayı unutmayın. Şimdi sihirli halka ilmek kaydırma ile birleştireceğim. Şimdi her sık iğneye çift batıyorum ve on iki ilmek olacak. İkinci sıramızda on iki ilmeğimiz olacak. üç, dört, beş, on bir ve on iki. Şunu iyice sıktırıyorum. Şimdi üç, dört, beşinci sıraları on iki sık iğne olarak öreceğim. Yani üç sıra on iki sık iğne olarak örüyorum. Evet, üç sıra ben on iki sık iğne olarak ördüm. Şimdi altıncı sıradayız. altıncı sıramızda bir azaltıyorum, on sık iğne örüyorum. Bir azalttım. bir,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
on. Şimdi yedinci sıramızdayız. Bir, bir azaltıyorum yine. Bu sefer dokuz sık iğne örüyorum. bir,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
bir saniye.
Şimdi sekizinci sıradayız. Yine bir azaltıyorum. Şimdi sekiz sık iğne örüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Şimdi dokuz tane sık iğnemiz kaldı. dokuzuncu sıra on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bu sıralar hep dokuz x öreceğiz düz bir şekilde. altı sıra boyunca dokuz x örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, ben altı sıra boyunca dokuz x ördüm şimdi. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi uzun kesiyorum dikmek için. Ellerimiz bitti. Şimdi bacağımızı öreceğim. Bacağımız için yine sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlmek kaydırmayla sihirli halkamı kapatıyorum. Hepsine çift batarak on iki ilmeğe ulaşıyorum. iki,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki.
on iki tane ilmeğimiz var. İyice bir sıkıştıralım şunu. Şu ipimizi de keselim. Şimdi on iki sıra boyunca on iki sık iğne olarak öreceğiz. Evet arkadaşlar, ben on iki sıra boyunca on iki x olarak ördüm. Şimdi son sıramızdayız. beş x bir arttır yapacağım. İki kez tekrarlayacağım bunu. iki.
üç, dört, beş, bir arttır, bir, iki, üç, dört, beş, bir arttır.
Bu arada birinci bacaktan ipi kesiyorsunuz. İkinci bacaktan devam ediyoruz. Şimdi ipi kesmeyeceğiz. üç tane zincir çekiyorum.
Şu kaldığımız yerden devam ediyorum. Şu kalan ipi de buradan yürüteceğim. on dört tane sık iğne yapıyorum. bir,
iki, üç, dört. Şunu artık içeri sokabiliriz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört.
Şimdi zincirin üstüne batıyorum. üç zincirin üstüne üç tane sık iğne yapacağız. bir, bir saniye. bir, iki ve üç. Diğer bacaktan yine devam ediyorum. Yine on dört tane sık iğne yapacağız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört.
Şimdi zincirin diğer tarafına üç sık iğne daha yapıyoruz. bir, iki ve üç. Şimdi sıramızın başına geldik. Bu sırada biz otuz dört tane sık iğne yapmış olduk. Şimdi e, ilmek belirleyicimizi takalım. Şimdi bu sırada arttırma yapacağım. on dört tane sık iğne örüyorum yine.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört.
Şimdi burada üç tane arttırma yapıyorum. Tam o zincirlerin üzerine denk gelecek.
Birinciyi yaptım, ikinciyi yapıyorum. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Şimdi tekrar on dört sık iğne örüyorum. bir,
iki, üç, şuradan bir ip çıkmış, onu keselim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört.
Şimdi burada tekrar üç tane arttırma yapıyorum zincirlerin üzerine. Birinci arttırmamı yaptım. İkinciyi de yapıyorum. Ve üçüncüyü de yaptım. Şimdi bu sırada kırk tane sık iğnemiz olmuş oldu. Üçüncü sıradayız vücutta. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. beş sıra boyunca düz bir şekilde örüp gelelim. Evet arkadaşlar, ben beş sıra boyunca kırk sık, sık iğne olarak ördüm. sekizinci sıradayız şimdi. sekiz x bir azalt yapacağız. dört kez tekrarlayacağız bunu. otuz altı sık iğneye düşeceğiz. iki,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, biraz alt. Bu sırayı da böyle tamamlayıp gelelim.
Evet, sekiz x bir azalt yaparak otuz altı sık iğneye düştük. Şimdi dokuzuncu sıramızdayız. dokuzuncu sıramızı, e, otuz altı sık iğneyi düz bir şekilde öreceğiz. Arttırma eksiltme yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, ben otuz altı sık iğneyi düz bir şekilde ördüm. Biraz da bacakları doldurun siz de benim gibi. Şimdi onuncu sıradayız. onuncu sırada üç x bir azalt yapıyoruz. iki, üç, bir azalt. Bunu bir kez yapıyorum. üç kez de yedi x bir azalt yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, biraz alt.
üç kez yedi x bir azalt yaptım. Şimdi son kalan dört x'i düz bir şekilde örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi on birinci sırayı otuz iki sık iğne olarak düz bir şekilde örüp geleceğim. Evet, şimdi on birinci sırayı bitirdik. on ikinci sıradayız. on ikinci sırada altı x bir azalt yapacağım. Bunu dört kez tekrarlayacağım. yirmi sekiz sık iğneye düşeceğiz.
üç, dört, beş, altı, biraz alt, bir, iki, üç, dört, beş, altı, biraz alt. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum.
Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. yirmi sekiz sık iğnemiz var. on üçüncü sıradayız. on üç, on üçüncü sıramızı yirmi sekiz sık iğne olarak düz bir şekilde örüyoruz. Evet, şimdi on dördüncü sıramızdayız. iki x bir azalt yapıyorum bir kez. iki, bir azalt. Şimdi beş x bir azalt yapıyorum üç kez. bir, iki, üç.
dört, beş, biraz alt. Bu arada ben biraz daha elyaf koydum. Siz de koyun. Zorlaşmasın sonra. bir, iki, üç, dört, beş, biraz alt, bir, iki, üç, dört, beş, biraz alt.
Son kalan üç sık iğnemizde düz bir şekilde örüyorum. bir, iki ve üç. Şimdi on beşinci sıramızdayız. yirmi dört sık iğnemiz kaldı. on beşinci sıramızda dört x bir azalt yapacağız. dört kez tekrarlayacağız bunu. yirmi sık iğneye düşeceğiz. bir, iki, üç, dört, Biraz alt. Evet, dört x biraz alt yaparak yirmi sık iğneye düştük. Şimdi on altıncı sıradayız. on altıncı ve on yedinci sıraları yirmi sık iğne olarak düz bir şekilde öreceğim. Evet, on yedinci sıramızda bitirdik ve vücudumuz bitti. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpi kısa kesiyorum. Kafada uzun kesmiştik zaten. Şimdi buraya biraz elyaf koyacağım. Evet, bu şekilde vücudumuz bitti. Kollarımızı ve bacaklarımızı da dikelim. Kafamızı kulaklarımıza dikelim, bitirelim. Evet arkadaşlar, parçalarım burada. Şimdi bu videoda birleştirmeyi de yapalım. Sonra bitirelim. Şimdi ben şu kulağımın biriyle şu elimin birini, kolumun birini birleştirdim. Şimdi de şu ikisini yapalım sizle. Şimdi şöyle karşılıklı olarak birleştiriyorum önce. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Böyle birleştirdim. Sonra şu karşıya şöyle batıyorum.
Bu taraftan da tekrar karşıya batıyorum. Tekrar karşıya batıyorum. Bu böyle de üç kere de birleştirmiş oluyorum. Şimdi bunu kafaya dikeceğim. Şöyle tam gözü hizalayın. Gözün oraya dikin. Şöyle bir, iki, üç, dördüncü sıraya dikiyorum ben. Şimdi bir kafadan, bir kulaktan olacak şekilde.
İyice sıkıştırın ki sağlam olsun. Şöyle bir kafadan bir kulaktan olacak şekilde dikiyorum.
Arkadaşlar kulaklarını diktim ben. Şöyle ikisinin ipini de aynı yerden çıkarıyorum ve bağlıyorum. Makasla da itiyorum. Ve bu kadar. Şimdi kollarımızı yapalım. Bunu da aynı şekilde karşılıklı olarak dikiyorum. bir, iki, üç ve dört. Bunu da şöyle şuraya yukarıdan bir, iki, üçüncü sıraya dikiyorum.
Bu arada kollara hiç şey koymadım elyaf.
Bunu da yine bir koldan, bir vücuttan olacak şekilde dikiyorum.
Evet, kolları da diktim. Şimdi onun iplerini de böyle boynundan çıkardım. Şu şekilde bağlıyorum. Vücudumuz da bitti. Şimdi bunu da bu şekilde dikeceğim ve bitecek. Çok tatlı olacak. Şöyle en baştan başlıyorum. Önden ve ortadan başladım. Yine bir kafadan, bir boynundan. Evet, şimdi kafayı da diktik arkadaşlar. Diktikten sonra şöyle şu köşeden bir yerden çıktım ben iğneyle. İpi de bayağı uzun bırakmışım. Şöyle şuradan bağlıyorum bir iki kez. Böyle içeri itiyorum. Tamam. Şimdi bir de burun işleyeceğim. Burun böyle T şeklinde oluyor ya, öyle yapacağım. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz. İsterseniz kirpik de yapabilirsiniz. Şimdi tam şöyle bir orta seçiyorum. Şurası tam ortası olsun. Şuradan bir yerden giriyorum.
bir, iki. İkincisine batıyorum. Şöyle bir, iki, üç. üç sıra aşağısının ortasından çıkıyorum daha sonra. Sonra yine tam ortaya batıyorum. Bir daha hadi kirpik yapalım şuraya. Şuradan bir yerden çıkalım önce. Şimdi kirpik için şöyle göz dibinden çıkıyorum. bir, iki. İki tane yana gidiyorum. Yine aynı yerden çıkıyorum. Şimdi bir de çapraz üstünden çıkıyorum. Diğer göze gidelim. Bunun da en dibinden çıkıyorum. Şimdi gözün dibinden çıkmıştık ya. bir, iki. Şuradan çıkacağım. Yine gözün dibinden giriyorum. Hemen çaprazındaki yerden çıkıyorum. İlk girdiğim yerden çıkıyorum. Bu şekilde. Burayı da bağlıyoruz. Şimdi allık kullanacağım ben de. Ee, ama allıkta eğer ben kız tavşan örüyorsam pembe kullanıyorum. Erkek tavşan örüyorsam böyle şeftali tonları kullanıyorum. Siz ister kullanın, isterseniz kullanmayın. O sizin zevkinize kalmış. Şimdi şöyle bir paletim var. Şu şeftali tonunu kullanacağım. Şimdi ilk önce kulaklarına şöyle sürüyorum. Çok az böyle. Şimdi azıcık da yanaklarına sürelim.
Tamam. Bitti bu kadar. Bir dahaki videoda da tulumunu, havucunu, bir de belki papyon öreriz. Papyonunu öreriz. Bu şekilde tavşanım. Çok tatlı oldu bence. Ee, yeni doğan bebeklere uyku arkadaşı olabilir, oyun arkadaşı, istediğiniz şekilde. Diğer videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Takıldığınız yerlerde de yorumlarda istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın.